Hayır, bizim çocuklar, arkadaşlarım benim bayağı yiğittiler. Öyle bir konu olmaz. Yani 30 yıl olsa aslan gibi gider yatarlar. Öyle bir şey olmaz. Çünkü yatıran Allah'tır. Kader değişmez. Benim arkadaşlarım asildir ve yiğittir.
Ama kaderden söz ediyoruz ya.
Asildir ve yiğittir. Asla böyle bir şey yapmazlar. Davamı terk edeceksem, zora dayanmayacaksam ve zorlu ortamları kabul etmeyeceksem zaten ben dünyaya o zaman niçin geldim? Yani imtihan için geldim ben buraya zaten. Zorluklarla mücadele için geldim ben. Allah beni burada eğlen, ye iç, ondan sonra gel seni cennete götüreyim demiyor ki Cenab-ı Allah. Burada ben seni çileyle ve zorlukla imtihan edeceğim. Eğer bu çileyi ve zorluğu geçebilirsen seni cennete alacağım diyor Allah. Biz de bu şartları kabul ederek Müslüman olduk. Yani yoksa Müslüman olmanın bir anlamı kalmaz ki. Yani Müslümansa bir insan zaten çileyi ve zorluğu kabul ettiği için Müslüman oluyor. Hazreti Yusuf'a nasıl Allah hapishaneyi böyle hoş hale getirdiyse mümine de Allah hoş hale getirir. Ben akıl hastanesinde yattım. Daha da beter bir ortamda. 300 tane akıl hastanesinin içinde yattım ben. Benim bulunduğum dönemde 7 kişi birbirini öldürdü. Bulunduğum koğuşta. Ben böyle bir ortamda 10 ay yattım. Ve ona şükrettim ben. Allah'ın lütfu olarak gördüm. Aynısını orada da duyarım.